Herkese merhaba. Euro Pet İlan sitemiz olarak bugünkü video konumuz maltipoo köpek ırkından biraz bahsedeceğiz. Videoyu çekmemiz biraz zor olacak. Bize eşlik eden yavrumuzdan bir tanesi <laughs> oldukça yaramaz bir yavru. Şimdi <clears throat> maltipoo ırkı hepinizin de bildiği gibi Maltese ırkı var ve Poodle ırkı var. İkisinin eşleşmesinden doğan bir ırk. Anne Maltese olabilir ya da baba Maltese olabilir. Diğer ebeveyn de ikisinden biri olabilir. Kısaca Maltese'le Poodle çiftleştiği zaman ortaya çıkan melez ırka maltipoo deniliyor. Maltipolar son dönemlerde yurt dışında ve Türkiye'de çok fazla popüler. Şimdi bunun nedenlerinden birincisi apartman yaşamına ve ev yaşamına uygun olan bir ırk olması, tüy dökmemesi ve oldukça da zeki olmasından kaynaklanıyor. Çünkü iki ebeveyni de Maltese ya da Poodle olsun ikisi de tüy dökmeyen ırklar. Yavrulara bakarsanız mesela kucağımızda olan yavrular biraz daha fazla Poodle'ı andırıyor. Maltese'le çok alakası yok gibi duruyor. Ama bunun tersi de olabilir. Maltese'i andıran yavrular da ortaya çıkabiliyor. Renkler beyaz da olabilir, uzun tüylü yavrular da olabilir ama bunlar daha çok tüy yapısı Poodle'a benzeyen yavrular. Farklı renklerde bir sürü yavru elde edilebilir. Farklı kombinasyonları var. Çünkü Poodle farklı renk kombinasyonlarına sahip. Maltesler bildiğiniz gibi gerçek Maltesler her zaman beyaz renkte oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken konu sahipleneceğiniz Maltipoo yavrusunun annesinin safkan Maltese olması lazım. Çünkü piyasada beyaz teriyerler de var. Bunlar Maltese değiller ve tüy dökme özelliği var onların. Onlar Poodle'la çiftleştirildiği zaman bunlar da Maltipoo olarak sahiplenmeye sunulabiliyor. Yani buradaki ayırt edebilmeniz için tek yöntem üreticinin güvenilir olan bir üretici olması. Yoksa yavruyken sizin çok fazla ayırt etme şansınız yok bunu. Zaten o uzmanlığa da sahip olmanızın gereği yok. Çünkü bu sizin işiniz değil. Şimdi bu yavruların karakterleri, anne Maltesler de enerjik bir ırk, Poodle'lar da enerjik bir ırk. Bu nedenle aktivite seviyeleri olan bir ırk. O yüzden de mutlaka onların enerjilerini belli oranda azaltmak için mutlaka onlarla oyun oynamalısınız ya da gezdirmeniz gerekiyor. Eğitilebilirlik oranları çok fazla olan bir ırk. <clears throat> Çünkü Maltesler de zeki, Poodle'lar da zeki. Çok rahat eğitebilirsiniz. Günde 15 dakikanızı, 20 dakikanızı ayırarak köpeğinizi <laughs> 3-4 ay içinde, tabii belli yaştan sonra, bu 6 aydan sonra yarışmaya <clears throat> girecek kadar, <clears throat> yani bu yetenek yarışmalarına ya da işte itaat yarışmaları, daha doğrusu yanlış söyledik, girecek kadar eğitebilirsiniz kendiniz evinizde. Hani her şeyi çok çabuk kavrayan bir ırk.
Yalnız tabii kavriye olması kötü yönde de kullanabiliyor. Aynı poodle'lar gibi. Poodle'da çektiğimiz videoda da söyledik bunu. Yani size istediklerini yaptırmak için zekasını kullanıyor, ajitasyon yapabiliyor, duygu sömürüsü yapabiliyor. Size şiddet uygulamaya kalkabilir. Yani tabii küçük olduğu için pek bir şey yapamaz ama kendince. Buralarda tabii müdahale etmeniz gerekiyor. Yani liderin siz olduğunu göstermeniz gereken bir ırk. Lideri kendisi olarak görürse bu birazcık sorun olur. Bu nedenle de mesela istemediği bir şey yaptırdığınızda sizi ısırıyorsa özellikle yavruyken, bu yavruluktan başlıyor çünkü bu alışkanlık. Mutlaka orada müdahale edin ona. Yüksek sesle ve tonla uyarın. Yoksa bu büyüdüğü zaman alışkanlığa döner. Büyüdüğü zaman da canınızı yakabilir. Böyle bir şeye kesinlikle müdahale etmeyin. Gördüğünüz gibi yavrunun bir tanesi çok hareketli, diğeri daha çekingen gibi duruyor. Ama bu büyüdükçe değişecek. İkisi de çok hareketli olacak. Eğer köpeğinize ayıracağınız vaktiniz varsa ve onunla oynayacak vaktiniz varsa mükemmel bir ırk sahiplenmiş olacaksınız. Hani boy, fiziksel özellikler vesaire gibi çok girmiyoruz. Hani orada da genel bir şey söyleyelim. Küçük köpek ırkları arasında yer alacaklardır. Yani boyları büyük ihtimal 28-30 santime geçmeyecektir. Çok daha küçüğü de olacaktır. Bu anne babaya bağlı. Kısaca apartman yaşamı için ideal köpek ırklarından biri. Ve maltipolar dünyada da çok fazla tercih ediliyor. Çünkü karakter olarak da insan yaşamına adapte olabildikleri için. Çünkü melez ırklarda şöyle bir sorun oluyor. İki ırk çiftleştirildiği zaman her zaman anne babaların özelliklerini taşımayıp çok farklı bir yapı çıkabiliyor ortaya. Yani bu nedenle de insanlarla adaptasyon sorunu yaşayabiliyorlar. Fakat maltipolarda bu söz konusu değil. Çünkü çok uzun süredir bu eşleşmeler yapılıp bu melez ırk üretildiği için uzun dönemden beri de yani test edildi diyelim insanla uyumu. Sizi çok mutlu edecek bir köpek ırkı. Eğer bir köpek sahiplenmeyi düşünüyorsanız ev ve apartman yaşamı için maltipoo ırkı da tercih edeceğiniz ırklardan biri olacaktır. Tavsiye edebiliriz size. Videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.